I'll heal up in no time.
Herkese selamlar arkadaşlar.
Scanning the area.
İnziva Vakti kanalına hoş geldiniz. Bugün Apex oynuyoruz.
Medkit here.
Kanka FPP'yi açmasaydım ya.
FPP daha iyi.
FPP daha hiç oynamadım ben bunda.
Medkit here.
Oyun zaten ilk FPP çıktı ya. O yüzden FPP daha çok sarıyor.
Üçüncü şahısta oynadım biraz, çok keyif aldım.
Scanning the area.
Normalde buraya tüm takımlar geliyor.
Katınca neden böyle yumruk atıyor bu şerefsiz karakterim benim?
Nasıl yumruk atıyor.
Bu oyunda düşme hasarı yok biliyorsunuz değil mi? İstediğiniz yerde atlayın.
Ultimate's ready to go.
E oğlum bu fırlatma rampası koyuyormuş. Hızlı koşmuyormuş ki bu.
Hızlı koşma şeyi lan. Özel yeteneği.
Ha, kim sıktı bana? Ha, şuradan.
Ben böyle
Another squad attacking us.
Aa ben
Scanning the area.
Benim buradalar.
Contact.
benim.
Reloading.
Oğlum ölmüyor lan bu.
Adam
I'm going in. Ah! Downed one.
Ha, baydım.
Abi gebertsene şunlar ne olacak?
Meryem sıkanlar var.
Oh, look. Someone wandered into our safe space.
Oy.
Contact.
Reloading.
Scanning the area.
I'm going in. Ah!
Contact. Reloading.
Arkadaşlar bu arada Apex benzeri oyunların videolarını görmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın.
Reloading. Medkit here.
Bu ne lan, drop mu bu?
Warning, ring movement in progress.
Aynen.
Reloading.
Scanning the area.
Önde adam var.
Care package being delivered.
Solda. Bina içi.
Burada bir yerde de adam.
Güzel. İleride çatışma var, gidelim.
Reloading.
Gel gel gel. Hepsi burada.
Trust in the All-Father.
Önümde.
Gördüm birini.
Contact. Reloading.
Bir baygın. İki baygın.
Reloading. Reloading.
Üçüncüye gidiyorum.
I am kill leader, a humble servant of the gods.
Hepsi bitti.
Helal.
Bak şu silahı al gel. R 301.
Replicator being delivered.
SMG otomatik.
Shield battery here.
Burada ses var. Gördüm adamları.
Scanning the area.
Geliyorum.
Down one.
İki. Arkasında da adam var.
Ya düştü biri.
Reloading.
<clears throat> Arkasında da var onun.
Kalkan mı ne bir şey yaptı oraya gel.
Reloading.
Oğlum bu pompalı gibi olan silah güzelmiş lan.
There is another squad. They are attacking.
Bu takımda adamlar var.
Scanning the area.
Yok, 3 adam var. 3 adam var.
Contact. Battling the enemy.
Shooting!
Oh, look. Someone wandered into our safe space. New kill leader, right here. Okay, what's next?
Burada.
Fíjate, another squad is attacking us. I'm going in. Yeah!
Reloading.
Reloading.
Yine bir. Güzel.
Güzel.
My ultimate's ready to
Shield battery here. Medkit here.
recharging my shields.
Barrel stabilizer.
Stock here. Level 3.
Bir de gel şu silahı al gel.
Reloading. Reloading.
Yok kanka bu
Charging shields. Come
Yanıma
silah
on, come on.
gel.
şarjör buldum, daha iyi oldu şimdi.
Gel gel. Sen bunu al.
Yok oğlum bu silah güzel.
M yazıyor ya. M4 gibi bir şey o.
Bunu kullanacağım ben. Bu güzelmiş. Hafif makineli.
Stock here. Level 3.
Benim söylediğime mi?
Yok bendeki.
Shield battery here.
Tamam, ben onu alıyorum o zaman.
Al sen onu.
Reloading.
Yok, gerek yok.
O alanda değilmişiz ya.
Ben de
Alana girelim. Bunda alanda çok vuruyor lan Osman.
Drone.
gelsene, buraya çatışma sesleri geliyor ya.
My ultimate is ready.
Oo burada bayağı çatışma var.
Burada mı?
It's go time.
Gel gel yanıma.
Scanning the area.
I'm going in. Yeah!
Ne oluyor lan orada?
I'm going in. Yeah! Reloading. Oh, look. Someone wandered into our safe space.
Oyunun sesleri mi bozuk?
I need help.
I'm going in. Yeah! Evo shield here. Level 3.
Bu oyunun sesleri bozuk ha.
Shield battery here.
Shield battery here.
Aynen seslerde bir sıkıntı var.
Reloading.
Ses kasılmıyor.
Reloading. Med kit here.
I'm going.
Shooting. Reloading.
Down one. Reloading.
Listen up, got another squad coming in.
Lan ne oluyor orada?
Another squad is attacking us.
Contact.
Reloading.
There is another squad. They are attacking.
Big up to us. That was the last one in the squad.
Scanning the area.
Ver kardeşim şu mermileri.
Skyline. Finish the last of that enemy squad.
Shotgun bolt here.
Burada.
Level 3.
Trails linger. They lead straight to my prey.
Adamlar geliyor benim oraya.
Throwing jump pad.
Contact.
Reloading.
Reloading.
Reloading. I'm going in.
Bak, temiz.
Kim sıkıyor lan?
Extended heavy mag here. Level 3. Deploying health drone.
Meryem bize niye sıkıyor?
Charging shields. Come on, come on.
Adam geliyor. Uzun.
Contact.
Yanlış mı gördüm ya? Neyse gidelim gel.
Ben de az önce kutuyu adam sandım.
Patching myself up a bit.
Ona sıkıyorum anasını satayım.
Recharging my shields.
It's go time.
Şu hızlı koşma özelliği süper ya.
Reloading.
Ultimate.
My ultimate is ready.
Hala şu an sesler geliyor ya.
The hunt begins.
It's go time.
O taraftan.
Oğlum hızlı koşunca can gidiyor.
Trust in the All-Father.
Kanka buralarda adamlar.
Scanning the area.
Buralarda bir yerde de.
Buralardan silah sesi geliyordu.
Scanning the area.
Sesler bozuk ya.
Scanning the area.
Oğlum nereden geliyor bu sesler?
Hala ses geliyor da nereden geliyor?
Kanka sıkıntılı seslerde sıkıntı var.
Yönü belli değil.
Yok yok, seste sıkıntı var %100. Oğlum sen benden hızlı nasıl koşuyorsun lan Osman?
Silahı elinden bırakıyorum.
Care package being delivered.
Mantıklı.
It's go time.
Buradan ses geliyor ya.
Scanning the area.
Listen up, got another squad coming in.
Nereden geldi o ses?
Ama adam yok.
Aa gördüm adamı.
Replicator being delivered.
Burada bir yerde.
Önümde.
Blessings upon us. A replicator descends.
Down one.
Baydım mı?
Reloading.
I'm going in. Ah!
Bitirdim. Arkadaşları olabilir ha. Aa burada arkadaşlar.
Yanına drop düştü.
Reloading. Another squad is attacking us.
Round 3. Beginning ring countdown.
Bunu da baydım.
Drop düştü yanına. Bitirici darbe kullan ya.
Shooting!
Bitirici darbe kullan.
Ultimate's ready. Extended light mag here. Level 3. It's go time.
Gel drop'u alayım.
Reloading.
Al sen drop'u.
Silah 31 mermi alıyor ya. Bu ne ya?
Seni uğurlu sayın.
Of ne çıktı bir gör. Gel gel.
Ne çıktı?
Medkit here.
Al sen bu silah. Atıyor bak.
Nasıl bir şey?
Kraber here.
Oha, kırmızı.
Shotgun bolt here. Level.
Sniper stock here.
Ha, bunlardan zaten hep kırmızı çıkıyor.
Level 3.
Bir tane kırmızı silah var.
My ultimate is ready.
Ne atıyor bu?
Otomatik bir
The hunt begins.
Oo.
makine keskin nişancı atıyor.
AVM gibi bir şey o zaman bu.
Scanning the area.
Aynen.
Nerede lan bu adamlar?
Bunda bir iki adam anca kaldı ya.
Ay burada kayma var abi, çok güzel.
Tam senin modun. Başlarda eğimle biraz sıkıntı yaşadım da sonradan alıştım.
Bana bir ateş ediyor.
Scanning the area.
Throwing jump pad.
Bomba attı, uçtum ben.
Gel gel gel. Gel gel.
Nerede kanka? Sniper'la indireyim onu.
Tam burada burada. Benim gittiğim yere bak. Bak
Contact. Let's go this way.
burada.
Vurdum bir tane.
Recharging my shields.
Warning, ring movement in progress.
Reloading.
Scanning the
Care package being delivered.
Bir kişi var orada ya.
One.
Oy, headshot.
Battling the enemy. Reloading.
Replicator being delivered.
Yes.
Replicator on high.
15 leş. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.